First of all, I'm very happy for the start, even if we start with two lose, but after that they continue to win, and the last game was a good game, even that we draw.
Öncelikle tabii ki bu devam eden seri için mutlu olduğumu söylemek istiyorum. İki mağlubiyetle başladık sezona. Fakat ardından gelen galibiyetlerle bu durumu kendi lehimize çevirmeyi başardık. Son maçta berabere kaldık ama bizim için iyi bir maç geçtiğini söyleyebilirim. Tabii ki ben de daha fazla süre bulmak istiyorum.
And for me, I just, of course, I want to play more, but I'm here for a team with all my brothers, and I try to help them if it's on the pitch or outside.
Fakat sahadaki kardeşlerime, takımdaki kardeşlerime, takım arkadaşlarıma hem saha içinde hem saha dışında nerede olursa olsun her zaman yardım etmek benim önceliğim tabii ki.
I'm here to do my best, and I hope to.
Her hafta hocamız kendi kararı veriyor oynayacak oyuncular için.
And we have won with the team that played, and it's difficult to go in and do something else.
Ben de her zaman sonradan da girsem, 11'de başlasam her zaman takım için en iyimi vermek istiyorum.
We have good players, like a team like Kocaelispor.
Ama tabii ki sizlerin de bildiği üzere Kocaelispor gibi bir camianın, bir Süper Lig'e çıkmaya hedefleyen bir takımın bütün oyuncuları iyidir.
It's always good players. If you want to go up, it's going to be like that. And also,
Bunu sizler de biliyorsunuz ve bizler burada çok iyi bir ekip içerisindeyiz.
I haven't give you what I want, but also I didn't play on my position, but I do it for a team.
Tabii ki ben de bu süreçte istediğimi aslında sizlere veremedim, gösteremedim. Bir de kendi pozisyonumda oynamadığım için. Çünkü
If they play me to the left, to the right, I'm going to do it.
tabii ki takım için ne gerekiyorsa, solda da oynamam gerekiyorsa, sağda da oynamam gerekiyorsa ben takım için her şeyimi vereceğim.
But I just want you all to know that I never play on the side in all my life.
Ama genelde ben hep 9 numarada oynadığım için tam olarak o yüzden kendi şeyimi gösteremedim.
I always play as number 9. But if coach put me there, I do my best and try to be my best.
Fakat hocamız tabii ki beni nerede uygun oynamamı uygun görüyorsa ben her zaman onun için oynayacağım. Tabii ki bu ara sürecinde zaten birbirimizi tanıyoruz ama daha da iyi bir iletişim halinde olacağız.
I'm going to get to know the players even more, even if I know them good, much more than before.
Daha da iyi birbirimizi tanıyacağız bu arada.
But it's always going to be hard.
Tabii ki ben de kendimi daha fazla göstermek istiyorum.
I'm going to do my best.
Az önce de söylediğim gibi çok iyi takımda oyuncular var.
And we have, like I said before, we have a lot of good players.
Çok iyi oyunculardan kurulu bir takımız. O yüzden oynayan oyuncuları kolay bir şekilde yerine değiştirmek kolay olmuyor hiç kimse için.
It's not easy to take anyone's position, and the players that I play have done it very, very, very good.
Ama
So I can only do my best in training and hope that I'm going to get some few more minutes.
ben kendimi verip antrenmanlarda kendimi gösterip takım için her şeyi yapıp ardından forma şansı bekliyor olacağım.
That's all I can do. Gonna think and say whatever they want, but all I can do it's to not to be injured and to do my best.
Sizin de bildiğiniz üzere herkes aslında istediği her konu hakkında konuşup yorum yapabiliyor. Fakat benim şu anda tek istediğim sakatlığımı tekrar nüksetmemesi.
And if I'm going to play, I'm going to do my best.
Onun için zaten sıkı çalışıyorum ve takım için elimden gelenin en iyisini yapacağımı söyleyebilirim.
And definitely I get injured in the beginning of preseason, and then we bring some players and they did very good.
Evet, sezon öncesinde bir sakatlık yaşamıştım. Ama ardından da daha oyuncular da transfer oldu takıma ve onlar da az önce de söylediğim gibi çok iyi işler çıkardılar.
So I cannot say any
Ben de taraftarlara şunu söylemek istiyorum.
more than I'm going to give my all. And for the fans, I hope just to play more.
Sabırlı olsunlar çünkü ben onlar için elimden gelenin en iyisini yapacağım.
And I know they want big things, but I can just say have patience, as the team going well, so I'm going to be behind them and I'm going to try to play more.
Daha fazla oynamak, daha fazla süre almak için elimden geleni yapacağım. Tabii ki onları da biliyorum. Büyük beklenti içerisindeler. Ama onlar sabırlı olsunlar. Zaten takımımız şu anda çok iyi işler başarıyor. Bizi desteklemeye devam etsinler. Ben de takımın arkasında olacağım.